Şimdi sokaklarda Türk malı otomobil dolaşsa fena mı olur?
Bak beyim, bu gavur malı. Bu Türk malı. Anladın mı? Biz istesek de yapamayız.
Denemeden nereden biliyorsun be kardeşim?
Palavralardan bıktık artık biz. Onu da yaparız, bunu da yaparız. Sonunda ne yapıyorlar? Hiç. Paramızı sokağa atıyorlar. Olanlar bize oluyor, bize.
Yapa yapa 1 milyona bu otomobili yapmışlar.
Heh. Memleketin parasını sokağa atıyor bunlar.
Sizce biz bu otomobili yaparsak ne olur?
Hiçbir şey olmaz.
Nasıl olmaz? Boşuna mı çalışıyor?
Sen Ankara'daki kapatılan tayyare fabrikasını duydun mu?
Ankara'da kapat. Evet.
O fabrikanın neden kapatıldığını biliyor musun?
Hayır.
O fabrika Atatürk'ün emriyle kuruldu. İkinci Dünya Savaşı'na kadar 112 tane değişik uçak imal edildi orada. Sonra fabrika kendini geliştirmeye başladı tabii. Savaş sırasında da kimse bize uçak, eğitim uçağı vermediği için 185 tane eğitim uçağı yapıldı orada.
185.
Evet, bunları yaptık biz. 1955 yılında Hollandalılar bize 30 tane uçak siparişi verdi. Ama dönemin İşletmeler Bakanı o siparişleri kabul ettirmedi. Hollandalılar da uçakları İngilizlere yaptırdı. Birkaç yıl sonra da fabrikayı tamamen kapatıp traktör fabrikasına dönüştürdüler.
Ben anlayamadım. Neden kapattılar?
Biz kim, uçak yapmak kimmiş?
Ha, yapmışsınız işte. Başarmışsınız.
Türkiye'de hiçbir başarı cezasız kalmaz evlat.